Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Antarktika 88'in ikinci bölümündeyiz. Aslında bizim burada başlamamız gerekiyordu. Heh, geldim. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Silahım buradaydı. Bu burada mıydı? Allah Allah. Alayım bari. Ben bunun sesini kısacağım. Korkuyorum oyunda. Neredeydi? Burada mıydı? Aynen. Oha. Hemen herkes Anton acilen örnekleri çalışması durdurulun. Okuyamadım. Mağaralarda çok daha korkunç yaratıklarla karşılaştık. Yoldaş Buyuruk öldü. Numuneler yayılmasını önlemek için derhal imha edilmelidir. Cephanenin anahtar kartını Efimov'dan aldım. Silahlar hayatta kalmak için tek şans çok fazla. Acilen sondaj istasyonu sonunda. Aa, bu şey galiba. Şeyin anahtarı. Kar aracı, evet, dediğim gibi. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Dışarıda yaratık bekliyor bizi. Kötü yanı o. Ben şurada bir kaydedeceğim yine. Tamam. Evet. What? Bir tane? Ha siktir. Oğlum bir tane de değil lan. Ha, bu girdi salak. Öldürmedim lan bile. Öldü mü bu? Oğlum bunlar... Bu Demogorgon mu? Bu kim abi? Selam. Sen kimsin? Lan ödüm koptu. Aa, koş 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 koş. Geliyor mu? Ya piç geliyor. Lan burası böyle değildi. Lan oğlum illa öldüreyim mi lan seni? Oğlum sen nasıl bir... Tövbe estağfurullah. Sen Demogorgon değilsin aptal. Burayı kim tamir etti? Hemen şurayı kır. Allah belanı versin. Nasıl geçiyorsun lan? Yok canımı 95'e indirdi. Gel yanağından öpeyim ya, acıdım. Lan ne yapacağım? Allah cezanı versin. Şimdi gidiyor muyuz biz buradan? Bu kadar mı? Onların ihtiyacı biliyorum ya. Bas git. Başlayamıyor. Yakıt yok gibi. Yakıtımız vardı bizim. Yakıtı doldur gitsin. Hah. Oha. Biniyoruz. Çüş. Bindik la. Oha. Biz buradan mı gideceğiz?
Bu ne? Tepki yeni mekana, canavar ulaşım araçları ve hareket hikaye sizi bekliyor. Sonraki seviye. Bekleyelim. Evet, geldim. Devam ediyoruz. Ben mi sürüyorum? Nereye doğru gideceğim? Galiba buradan. Aynen, buradan gidiyoruz. Video kaydı. Abi video kaydına bakacağım diye. <laughs> Abi öldük neyse. Oğlum oyunda araba... Oğlum bayağı hızlıymış lan. Ben genelde araba oyunlarını sevmem ama. Oha çok hızlı. Hoşuma gitti de. Oğlum ben burada düşersem ölürüm mü? Zaten düştük. <laughs> Ya abicim bayağı hızlı gidiyor ha. Dur. Heh, tamam. Koş koş koş. Ay ne koşusun işte ya. Bir şey söyleyeceğim, biz nereye gidiyoruz? Abi orada yavaş gideceğim ya. Böyle iş olmuyor ya. Bu nedir ya? Yavaş gideceğim. Bu nedir ya? Vallahi yavaş gideceğim. Hiç umurumda değil. Ha bak düşecektim. Kayıt daha devam ediyoruz ya. Nereden gideceğim? Şuradan. Oğlum hep bayağı... Nereye gideceğim o? Oho ho. Bu ne abi? Ana kaldım. Böyle oyun hata verdi. Oyuna devam et. Tamam, devam ettim. Hayda kaldık. Hadi eyvallah. Biraz, biraz bekleyeceğiz. Evet, bir daha geldim. Oyunu kapattım, bir daha açtım. Full gazla gitmem gerekiyor ama şuradan bir... Şimdi full gaza basacağım. Lan? Ne oldu şimdi? Ne? Oo, biz burada yarım saat çıkacağız daha pek. Bu arada sürmek ayrı bir zor lan. Ben bu kadar zor olacağını hiç düşünmemiştim. Şuradan tamam, şimdi gaza basıyoruz. Hadi lütfen bu sefer dur, güzel olsun. Oh tamam, yaptık. Artık düşersen küfür etme zamanı. <laughs> Nereden gidiyorsun? Heh, şuradan. <laughs> Ne oluyor lan?
Lan, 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 lan. Oğlum az kalsın düşüyorduk lan yine. Bu ne oğlum, bu kadar ince bir yer olması gerekiyor muydu? Aa, burada iniyoruz. Güzel. Burası neresi ki kanka? Bak bir daha sürebiliyorum da. Burada bir şey mi var? İçeride yaratık var deme ya. Hı? Hı? Aa, kaydetme yeri güzel. Bari şunları da alalım. Bunları kaydedelim. Ne diyormuş? Ellerimi titriyor. Yeni bir sondaj yerinde büyük bir mağara keşfettik. Buz yüzeyinde sadece 20 metre altında sensörler içinde bir miktar hareket algıladığı ancak bunun sadece bir donanım hatası olduğu açıktır. Mühendisler matkabı nasıl değiştireceklerini düşünüyor. Böylece oraya gidebiliyoruz. Herkes sınırda. Efimov 3 gündür uyumuyor. Meslektaşlarıma her şeyi anlatmak için araştırma istasyonuna geri dönüyorum. 6 Eylül. Tamam, okudum. Mermiler. Tabii ki de bunlar çok önemli. Başka? Bu kadar mı oğlum? Ben daha fazla zannediyorum. Yani şurada bir şey mi oynuyoruz? Aa, bunlar açılıyormuş. İyi. Başka bir şey yok galiba. Oyunu o zaman kaydedelim mi? Bir şey bırakmadım aynen. Ben oyunu burada kaydediyorum. Okey. Vallahi hatama bak ya. İnterneti kapatmayı unutmuşum, ne güzel. Bu ne? Ha, kapı, tamam. Gidelim. Kaç mermi var? 24 şarjörüm var. Bineyim ben, gideyim ya. Burada bir şey yok. Oğlum ben korkuyorum sürmekten de ya. Bu ne lan? Nasıl bir gidiş ya? Nereye girdik lan? What the fuck? Ya yine mi kaldık? Hah, kalmadık. Aynen kalmadık. Hele şükür. Kalmayalım ya. O kadar geriden... Yok, geride değiliz aslında. Kaydettik. Evet, bir köprü. Oha, çığ düşüyor. Köprü yıkıldı. Ve ne yapacağız? Takınıklığın üstünde gelmenin bir yolunu bul. Buradan gidemeyeceğiz galiba. Hayatta tabii ki de yani. Şuradan gideceğiz deme ya. Şurada bir şey var. Ahşap tatları alıyorum. Buradan tırmana tırmana gidelim. Oha.
Tamam, şurada, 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 şurada.
Lan kaç abicim, kaç kaç ya, bunlarla oynayamayacağım. Ya buradan da gidilmiyor. Buradan da nereye gideceğim, nereye gideceğim, nereye gideceğim? Abi özür dilerim, abi özür dilerim, abi özür dilerim. Lan iki tanesiniz çüş. Hiç utanmanız yok. Ne o? Lan git. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Tamam çıkıyorum. Oğlum ödüm koptu ya. Buradan nereye gideceğim sanki? Az ah aferin, mermim bitmiş. 7 tane şarjörüm var. Onlarla ne yaparım? Nah yaparım. <sighs> Ne? Takının üstüne gelmenin bir yolunu bul. Sondaj istasyonuna git. Buradan mı gidiliyor? Tamam. Ben şimdi ona sataşamam. Ha, al işte. Önümde de sanki yaratık yok. Yürüyerek gidemem. Nasıl gideceğim? Oğlum arkamdan da yaratık geliyor ya. Çok saçma. Gelme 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 gelme. Çabuk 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 çabuk. Bin arabaya, bin bin. Bin arabaya çabuk. Abi, bin bin. Aa, öldüler salaklar. Oh yeah. Gelsin ezeyim. Ezeyim seni ya, yazık. Geber ya pislik. Nereye gidiyoruz? Delme. Tamam. Ne oluyor lan? Bugün bu kadar olsun. Yok. Olmadı, bekleyin beyler. Bugün bu kadar değil. Kaydetmedim. Kaydetmeden bir yere gidemem. Geliyoruz hemen. Kaydetme yeri bulursam bitireceğim. Ana binayı inceleyin. Şurada bir yerde rapor. Aa, siktir. Kaç buradan. Şuraya gideceğim abi. Bir de göz saldırır bana. Oğlum her yerde canavar. Oha. İnşallah çalışıyordur. Çalışıyor. Kapan. Oh. Ne bu? Haritayı aldım. Delme. Ananı satayım. Bu ne oğlum? Lan siktir git. Lan nasıl? Kapan lan. Kapan kapan kapan. Oh. Canım gitti. Şunu kullan. Aa, oğlum tüylerim dik diken oldu gerçekten. Kapı kapan. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Kapan şurayı. Kapatamıyorum da ya. Altta bir şey var mı? Altta da bir şey yok, tamam. Açık kalsın. Pislik. Ödümü koparttı. Kapan ya. Vallahi kapan ya.
Ya Allah'ım, illa evin içinde de mi olacak bunlar? Canım çok kötü tükendi. Ne bu? Siz okursunuz. Şu an öleceğim büyük bir ihtimalle ama. Outfit. Ha, oyun kaydetme, hele şükür. Videoyu burada bitireceğim de. Peki şu odada neler var? Oo. Aman tanrım. O zaman biz bu videoyu burada bitirelim. Kaydedeyim. Ne oluyor lan? Neyse, bu videoyu artık burada bitiriyorum. Yarın diğer bölümü yayınlayacağım. Üçüncü bölümü yani. Şu an ikinci bölümdeyiz. Üçüncü bölüm yarın gelecek. Sevdiyseniz videoyu aşağıdan like'ları, abone olun, zil butonu veya yorum atmayı unutmayın. Evde kalın. Bol bol like atın. Görüşürüz. Kapatabilsem bir.